Merhaba, ben Ayşegül İzer. Ee, uzun yıllar e, sanat e, ve tasarım e, camiasının içinde olan, eğitim veren, sanat yapan, tasarım yapan birisiyim. Ee, yollarım Ayşe ile kesişti ve RedRouge Art Sanat Galerisi'nde bu dokuz güzel sanatçıyla bir araya gelerek bağımsız işler üreten, bağımsız duvarlarda yer alan sanatçılarla bir sergi düzenledim. Ben kendime kuratör demeyi sevmiyorum. Sanatçıların içinde de ben varım. Aslında pek de alışık olunmayan bir şey. Yani kurasyon yapanlar genelde kendi sergilerine, kendi işlerini koymuyorlar. Ama arkadaşlarımı kıramadığım için ben de üç işle burada yer aldım. Birbirinden bağımsız sanatçıları, uzaktan veya yakından tanıdığım bu güzel sanatçıları, insanları davet ettim. Dedim ki, e, hepinizden beşer altışar tane iş alacağım ve onların bir şekilde birbirlerinden konuşmasını sağlayarak değişik bir sergi düzenleyeceğim. Genelde şöyle yapılıyor. Kuratörler galerilerde e, sanatçılara diyorlar ki sen, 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 sen Kasım ayında sergi yapacağız, ismine Kesişen İşler diyeceğiz. Lütfen çalışın, hazırlanın, bu sergiyi düzenleyelim. Bu arada elimde bu güzel katalog var, onu da göstereyim. Ee, bu dokuz sanatçı arkadaşıma ben böyle bir şey demedim. Aniden baskın yaptım ve dedim ki hepinizden dokuz tane iş alıyorum ve e, sergi yapacağım gelecek ay. Dolaştım, baktım galerilerden işleri aldım. Buraya getirdik. Duvarlara işleri koyarak, birbirlerinle konuşmalarını sağlayan işleri bir araya getirerek, her türlü olasılığı deneyerek şahane bir sergi çıkarttık ortaya. Ee, bir kere galeri olarak merkezi bir yerde konumlanıyor. İkincisi, duvarlarının bembeyaz olması, sanata kesinlikle hiçbir müdahale etmemesi ayrı bir ayrıcalık sağlıyor. Ayrıca Ayşe Akkülah sanat e, galerisi sahibi bir kişiliği olan bir insan olarak buraya çok büyük bir artı değer sağlıyor, getiriyor. Şimdi ben bu sergide e, bu cesaretli olarak, doğrusu risk alarak bu işi yaptım. Fakat sonunda sanatçı arkadaşlarım da bu serginin e, sonucundan memnun kaldılar. Dolayısıyla onlar mutlu olduğu için ben de mutluyum. Ben kendi işlerimden bahsetmeyeceğim. E, çünkü genel olarak e, sergiye gelip görmenizi istiyorum. E, elinizde bu kataloğumuz var. E, dokuz sanatçımızın ismi Artin Demirci, Bahri Genç, Mahir Güven, Oğuz Haşlakoğlu, Horasan, Ayşegül İzer, Alev Ermiş Mavitan, Emre Senan ve Özlem Üner. Hepsi kendi başına birer ekol.
Hepsi bağımsız birçok sergilere katılıyorlar. Eee, kabul ettikleri için, böyle bir ortamda bir araya geldiğimiz için de kendilerine sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca Cycle Marketing'e de teşekkür ediyorum. Çünkü ölümsüz kılıyor bizim bu sergilerimizi ve geleceğe not düşüyor. Teşekkür ediyorum.